Şu araba amfisi için araba amfilerini de göstereyim hemen. Pazarın belli başlı bölümlerine de gideceğiz daha. Köşeye gidemedik. Şimdi bakın burada da spor ayakkabılar var. Buradaki ayakkabıların fiyatları da 500 lira. Telefonları Xiaomi, Samsung tarzı telefonlar 1700, 1500, 2200, 2000 o civarda.
Aldım, para vermedim ya.
Yani ortalama fiyatları. Araba amfileri bunlar. Şimdi 3 tane araba amfisi var. 4 tane, 5 tane araba amfisi var. Şöyle var. 2200 lira. Şurada Dynamic var. Altında da var. Artı midrange'ler var şu şekilde. King Mix. Şunun fiyatı mesela 2000 lira. Şunlar da 2000 lira yazıyor bakın burada. 2000 lira. Şu 1700 lira. Üstlerinde yazıyor fiyatları.
Teyp var, kolon var, hafıza kart var, flash bellek var.
Abim de yok yok.
Evet abilerim, buyurun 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 buyurun.
Şu fiyat olayını var ya, mükemmel yapmışsın.
Evet.
Çok güzel o.
Neyi?
Fiyat olaylarını yazmışsın ya fiyatlar üstüne.
Sormaktan bıktım ya.
En güzelini yapmışsın vallahi. Şurada USB çoğaltıcılar var 200 lira. Laptop soğutucu var.
Yarın da bekliyoruz.
Yarın da buradayız. Cumartesi de buradayız.
Cumartesi pazar da buradayız.
Pazarda buradayız. Esenler'e de gidiyor musun abi?
Yok, gitmiyorum.
Orası niye? Orası da fena değil.
Yok, araba masraf.
He. Şu 1500 lira. Buradaki 1300 lira. Şu 3300 lira köy mikrofonlu. Şu da 3300 lira. Yandan göstereyim şöyle. 3300 lira. Arka taraftaki çalanın fiyatı da 7500 lira. Şunun arkadakinin fiyatı da 7500 lira. Lambası yananı göremedim. 2500 3000 lira şu. Şu da 3 lira. Bu 2800. Şu 2700. Küçük boy müzik çalarlar. Şunlar 200-300 lira. Bak 350 lira, 450 lira yazıyor. Burada 550 lira. Fiyatları yazıyor. Arkadaki en kralı o değil mi? En kalite o. 7,5.